Arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olup oyuncaza da basmayı unut.
Hadi lan nereye oynuyoruz lan?
Timing'e bak, timing'e bak. Timing'e bak, timing'e bak, timing'e bak.
Come back, come back.
Allah'ım. Aa, neye bastım lan? Alo. Aa, yayın gitti. Neye bastım ben? <laughs>
Sis atıyorum.
Oğlum hadi lan bir şey yap.
Ellerinden gelen bu muydu?
C S girelim yengeniz şov yapsın diyor da.
Kanka bu çocuklar niye hiçbir şey yapmıyor ya?
C S girdiğimizde eli ayağı tutmuyor bu arada beyler, bilginiz olsun.
Ne yapmalıyız biliyor musunuz? Kazanmalıyız.
Köyo.
Eli ayağı tutmuyor. Net info.
<laughs>
Yakındayım ki geldim.
Bana ne? Gel. Yok ama eklersin.
Uzaktan vurabileceğim.
Eklemez.
Böyle uzaktan vurabileceğim bir şey. Arılar. Aha. Gel lan hadi.
Ee, evde ne yapıyor?
Ne oldu lan?
Merhaba. Merhaba Can. <laughs> Huzur evine böyle sürekli mesela or- oradaki insanlara gidip kitap okuyan, yardım eden ama hani bunu bir gelir amaçlı falan yapmayan biri gibi. Varını yoğunu. Onu tanımıyorsun. Sürekli görüyorum.
Sol. Solda ışık var. Sola gidiyorum.
Bir şey olursa chat önce görsün ki benim tepkimden korkmasın.
<gasps> Burada, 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 burada.
Gördüm. Ne var lan? Geliyorum. Beni kaldırdılar. Işıklarını ver.
Kesteyim, kes.